Bilirsiniz medeniyetler su havzalarında kurulmuştur. Ama dağların etkisi çok büyüktür. Mesela bir Japon için Fuji Dağı kutsaldır. Nuh'un gemisinin oturduğu söylenen Ağrı Dağı özeldir. Bir Yunanlı için Tanrılar Dağı Olympus farklıdır. İtalya'da Spartaküs'te anılan Vesuv Dağı bir kıymettir. Aslında İda Dağı da tıpkı onlar gibidir. Aeneas, İda'nın ağaçlarından gemiler yaptı. O gemiler onu Roma İmparatorluğu'nun kuruluşuna taşıdı. Yıllar sonra da Fatih Sultan Mehmet de İda'nın ağaçlarından gemiler yaptığını görürüz. Bugün bu ağaçlar, bu dağlar, bu coğrafya birlikteliğimize, barışa, diyaloğa ev sahipliği yapıyor. Bizi kültürler arası etkileşime taşıyacak kültürel imkanlar sunuyor. Biz projemizin başlangıcını da İda Dağları'nda yaptık, bitirişi de yine İda Dağları'nda yapıyoruz. Daha önceki bir konuşmamda da dediğim gibi Truva'dan kaçarken elinde küçük oğlu ve sırtında yaşlı babasını taşıyarak Avrupa medeniyetini kuran tıpkı kahraman Aeneas gibi bizler de tarihimiz sırtımızda, geleceğimiz elimizde tutarak barış, kardeşlik ve yeni kalkınma ufuklarına doğru hep birlikte yürümeye devam edeceğiz. Çabamızın Edremit'e, Balıkesir'imize, ülkemize, ülkelerimize katkı sunmasını diliyorum. Bu projenin tüm paydaşlarına Edremit Belediye Başkanı olarak şükranlarımı sunuyorum. Truvalı Helen gibi güçlü ve güzel hanımefendilere, Paris gibi cesur ve sevgi dolu beyefendilere, bu projenin Aeneas misali tüm kahramanlarına bir kez daha teşekkürlerimi iletiyor, sevgi ve saygılarımı sunuyorum.
Balıkesir ilimiz son zamanlarda uluslararası boyutu ve gelişmeleriyle birlikte ileride pozitif çıktılar elde etmeye aday bir şehrimiz. Ben bu projenin içinde yer alan yerel idare birim başkanımızdan tutarak üniversiteyi, derneği tebrik ediyorum. Neticede maksat hasıl olmuş ve başarı hanesi bir şekilde doldurulmuştur. Bildiğiniz gibi dünyada otantik kültür, katışıksız kültür yoktur. Bütün kültürler etkileşim halindedir ve bu dilde de bütün güzel sanatlarda da bir etkileşimi birlikte getirip yeni bir harmanlamayla, yeni bir algıyla yeni bir konsept yaratılma sürecini yaşarlar.
Bugün Edremit Belediyesi olarak Aeneas Rotası Derneği ve Roma Sapienza Üniversitesi ile birlikte başvurduğumuz on beş ay süreli Avrupa Birliği projesi olan Aeneas'ın izinde Türkiye ve İtalya arasında ortak kültür mirası projemiz sona ermektedir. Söz konusu A B projemiz iki bin yirmi bir yılında Avrupa Konseyi tarafından tescillenen Aeneas Kültür Rotası'nın mantıksal çerçevesi içinde geliştirilmiş ve Aeneas Kültür Rotası'nı destekleyen bir Avrupa Birliği projesidir. Projenin amacı kültür rotamızda bulunan kültür mirasının arkeolojik alanlarına ve öğelerine dijital bir boyut kazandırmaktır. iki bin yirmi yılında Aeneas'ın izinde projesinin başvurusunu yaptığımızda Aeneas Kültür Rotamız Avrupa Konseyi tarafından tescilli bir kültür rotası değildi. Hatta yerel paydaşlarla geliştirdiğimiz, üzerinde çalıştığımız ve hayalini kurduğumuz iddialı bir projeydi. Edremit Belediyesi olarak attığımız ilk adımdan sonra birçok paydaş ve kurumlar hayalimizin bir parçası olmaya karar verdi. Ve böylelikle bu rotayı hep birlikte inşa ettik.
Alkışlarla lütfen, biraz daha güçlü alkışlarla. Bu emekleri istiyorum lütfen. Çok teşekkür ediyoruz bölgemiz için. Ana, e, ana objeleri, plaketler takdim ediliyor. Bu kapsamda Sayın Kaymakamımıza e, sunuluyor. E, Kültür ve Turizm Bakanlığı, Avrupa Birliği ve Dış İlişkiler Dairesi Başkanı
Enea'dan güncel günümüze neler kaldı? Şu anda yolculuğunun başlangıç noktasındayız ama benim geldiğim şehir yolculuğun bitiş noktası. Bu arada uğradığı limanlarda, ülkelerde, beyliklerde ne alışverişleri oldu, ne kültür birikimleri kazandı, ne kültür birikimleri bıraktı, aktardı.